Toy Poodle, minik boyu, kocaman kalbiyle herkesin gözdesi. Peki onu evde beslemek neden bu kadar kolay? Öncelikle Toy Poodle'lar küçük bir ırktır. Yani apartman dairesinde bile rahatlıkla yaşayabilirler. Çok fazla alan ihtiyaçları yok ama oyun oynamaya bayılırlar. Bir diğer büyük avantajı neredeyse hiç tüy dökmezler. Hipoalerjenik tüy yapıları sayesinde alerjisi olanlar için bile ideal bir ırktır. Üstelik düzenli tarandığında tüyleri yumuşacık ve tertemiz kalır. Zekalarına gelirsek, Toy Poodle'lar en zeki köpek ırklarından biridir. Eğitilmesi kolaydır. Temel komutları çok hızlı öğrenirler. Tuvalet eğitimi konusunda da çoğu zaman sorunsuzdur. Aynı zamanda çok sosyal ve sevgi dolu hayvanlardır. Sahiplerine bağlıdırlar. Çocuklarla ve diğer hayvanlarla da çok iyi anlaşırlar. Evde neşe arıyorsanız Toy Poodle tam size göre. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dikili Toy Dog House olarak en sevimli dostlarla tanışmanız için buradayız.